Evet arkadaşlar, böyle vs atıyoruz şu anda. Ben biraz geç başlayalım istedim.
Bile ben kötü oynayayım diye.
Yapmaya devam edeyim.
Bir de osurdu.
Ya
Ha, o yok.
arkadaşım aslında ben osurmadım. Allah çarpsın ki. 12 İbo'ya da 8'inde sayı verdiydim. Sayı vermemeye. Devam edeyim.
Say vermedim ha. Al ben de sana say vereyim hadi. Gel. Yattım yere. Şunu aldım hadi. Kapatayım. Say vereyim hadi. Kaç say vereyim ya.
Ben de yattım.
Ben şeyi bıraktım ha. Aldım elime. Kapattım.
Tamam.
Dur. Bak bak benim taklidime. Kalk. Şöyle. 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 Oyunu oradan çıkayım bari.
Yok İbo. Tamam tamam hadi. Vur beni vur hadi.
Kardeş ben istediğimi yapacağım.
Tamam tamam hadi. Yapacağım yapacağım.
Yat yere. Burada.
<laughs> Yattım. Yapacağım. Ya ben silahı bırak. Silahı bırak. Silahı bırak. Silahı bırak. Kardeşimle bağırmalı VS'yle attık. Arkadaşlar ben bu çocuğu da vereyim. Harbi.
Ben de benim de. Ben de dayak yedim.
Dayak benim. Arkadaşlar ısırdı vallahi. Tamam sana
Otomatik ben gelirim.
ben devam edeyim. Ben devam edeyim. Yapmaya devam edeyim. Sana sayı vermem. Ben açmıyordum. Gel lan. Uy bak bak güzel bir vuruş bu.
Nereye vuruyorum lan ben? Dur şöyle dönüyor ya, dur. Dur bekle.
Yapmaya devam edeyim. Yapmaya devam edeyim. Yapmaya devam edeyim.